Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz?
Build for Treasure, yani
Gemi yapma oyunun arkadaşlar üç kişi üç hesaptan üç farklı gemiyle arkadaşlar sırayla arkadaşlar oyunu bitirmeyi deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
ilk sırada Gacha Yekta, ikinci sırada Yekta Alttire Mehmet, üçüncü sırada Ali Sanyuk adlı hesaplarımız var. Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen buraya teknemizi koyalım. Benim eskiden bir, yap, bir iki yaptığım gibi var. En iyisi bu olduğu için bunu koydum. Hadi şimdi gidelim.
Arkadaşlar şimdi Build oynayanlar bu nasıl tekne diye düşünebilir. Bu, bunların hepsi çok gelişmemiş hesaplar. O yüzden böyle bir challenge yaptık.
Evet. Hangi tekne daha az eşyası var ama hangisi daha iyi ilerleyecek buna bakacağız.
Bakalım neler olacak.
Evet. Ve arkadaşlar buna en az kaç like?
En az yüz like gelirse sizinle beraber Build oynayanlarınızla, kendine güvenenlerinizle sizin gemilerinizi puanlayacağız.
Ve sizinle beraber Build Boat oynayacağız.
Evet.
Şu an.
Evet arkadaşlar, yani bakalım e, acaba siz e, nasıl gemiler yapıyorsunuz? Geçebiliyor musunuz? Yoksa kabak gibi kalıyor musunuz? Ama ben sizi bilirim, benim abonelerim çalışır, çalışır, çalışır ve o oyunu geçer. Değil mi?
Evet arkadaşlar, arka ses efektimiz mük yalnız. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an çiçekli bölüme geldi.
Ama oyunun içine sıkıştık.
Birazcık takılma yaşıyor. Ama devam ediyor arkadaşlar.
Evet.
Manevralar, manevralarla o taşları atlattı.
Evet arkadaşlar, büyük bir ustalıkla geçiyorum.
Ama böyle ama gitar, elektrik bölümü ve benzeri bölümlerde birazcık sıkıntı çıkıyor. Çünkü orada koltuğuna vuruyorlar. Bakalım bu sefer başarabilecek mi? Herkesin iki hakkı var.
Arkadaşlar evet şu an ben
Arkadaşlar ölümden döndü bildiğiniz.
evet
Koltuğundan atladı. Neyse ki oraya bir tane şey koymuş.
atlamadım. Arkadaşlar atlamadım yani e, elim çıkıyor oradan.
Eli tuşa basmış.
Arkadaşlar kaçıncı seviyedeyiz? Müzikli seviyedeyiz.
Arkadaşlar gitar seviyesindeyiz yanda olduğuna göre ama evet müzikli seviyede denilebilir. Bu bölümde birazcık sıkıntı çıkıyor çünkü e, burada koltuğa nişan alıyorlar. Onu bilmeyenler için ben söyleyeyim. O yüzden zaten hep koltuğunuza doğru geliyorlar. Burada motorunuzu çok çalıştıramazsınız.
Zaten benim motor gitti.
Heh.
Arkadaşlar ben şu an beyzbollu yere kadar gelmeyi başarabildim. Bakalım.
Ve evet, geminin büyük bir parçası düştü.
Aa, titanyum, iki tane titanyum da düştü arkadaşlar.
Titanyum bu gemideki en güçlü parçaydı ama
Hayır, o da dayanamadı. What?
Arkadaşlar
arkadaşlar suya değmesine gram kalmış.
iki santim daha batsaymış ee, canı gidiyormuş.
Oha. Arkadaşlar bunu söylemeyi unuttum. Bugün üç kişiyiz. Evet.
Ee, arkadaşlar ben geçeceğim bu arada.
Ama olsun.
Onu bilin.
Yine de geldiğin çok iyi oldu. Ha, üstten biraz bakalım.
Ee, ben videoya yardım için geldim. Ama belki başka bir zaman yine videoda karşılaşabiliriz sizinle.
Ay. Bir şey diyeceğim. Ben şu an idare edebiliyorum azıcık azıcık.
Arkadaşlar arkamızdan balon balığı atıyorlar.
Aha.
Evet arkadaşlar, çok şanslı da yine düz oldu.
Ay.
Ama bu bölümde ben biliyorum ki geçemeyecek. Çünkü bu bölüm birazcık sıkıntı. Ama geçerse de büyük şans olur. Zaten şu an kel kaldı, onu da söyleyeyim.
Evet arkadaşlar.
Evet, saçı gitti adamın.
Ben de dedim arkadaşlar.
Oy. Bir dakika, eğer bu düzlükte şu an hiçbir şey yoksa. Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraya kadar gelebildim. Yani kazanmamı üç tur.
Şimdi ikinci, ikinci şansım deneyecek.
Kazanmamı şu an üç tur kaldı. Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, ekip arkadaşlarım şimdi gemiyi koyacağım ya. Birazcık yeni parçalı şey yapabilir miyim?
Ee, tamam o zaman arkadaşlar biz gemiyi daha model bir gemi yapıp geliyoruz.
Gelelim. Evet arkadaşlar şu an gemimiz bitti. Gemi böyle oldu. Orçun geldi dedi. Bakıyoruz. Ay bir dakika, çok dengesiz olmuş.
O zaman e, balonu ateşle.
Arkadaşlar sandık açtı az önce, bir tane balonu çıktı.
Balon işte.
Bekleyin. Evet, bir tane kahverengi balon.
Evet.
Oo ya.
Aslında e, bilenler bilir. Balon çok bir işe yaramıyor. Bir tane balonla pek bir şey yapamazsınız.
Arkadaşlar o ne?
Arkadaşlar ben hemen anlatayım. O bir savaş e, robotu arkadaşlar. Hay, hayvan şeklinde savaş robotu. E, ben, ben de savaş robotu yapıyorum ama arkadaşlar, ama şu an o hesabı göstermeyeceğim. E, bu, bu video bayağı bir like gelirse, ama bayağı diyorum bakın, miktarını söylemiyorum. Kendi hesabıma tamamen girip size robotları gösterebilirim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi hemen gidelim. Hız basıncı bir şey olur mu?
Olmaz.
Bu dayı bu arada bu gemi çok fazla büyük oldu. Ben bundan sona gitme ihtimalim bayağı var değil mi?
Arkadaşlar şöyle, benim çok dayanıklı diye düşündüğüm gemiler bile, e, videolarda izlediğim gemiler bile çok gidemedi. Çünkü arkadaşlar e, Bullybot zorlaştı ve artık hasar verme oranı arttı Bullybot'un. E, ben bir video izledim. Dev bir Titanic gemisi yapmış adam ama adamın tek bir tane platformla kazandı oyunu. Yani düşünün.
Evet. Ben de o videoyu izledim arkadaşlar.
O yüzden son harita zaten en sıkıntı yer.
Aynen arkadaşlar, yani Titanic haritaya falan sığmıyordu arkadaşlar. O derece diyeyim. E, zar zor ilerliyordu ama nasılsa e, arkadaşlar çok pis hasar aldı ve arkadaşlar bunun sonucunda da e, o kadar az kaldı.
Hayır. Hayır, hayır bir dakika. İçeri girmem lazım. Hayır. Hayır.
Hı. Arkadaşlar son anda ölümden döndü.
Ha tamam.
Bu aralarda ölümden dönüyorsun ha.
Evet sağ ol.
Aynen öyle.
Bombanın üstüne tıklayıp vurabilirsin.
Bombanın üstüne.
Dur tıkla.
Şu an bunu kurtarmaya.
Bak. Kırmızı oldu. Şimdi istediğin yere dokun. Bak. Ama bir tane olunca pek bir şey işe yaramıyor.
Hayır.
Evet arkadaşlar. Yine aynı bölüm. Yani gitar bölümü.
Gitar bölümü çok sıkıntı. Ama neyse ki bugün üstümü kapattım.
Evet.
Ve titanyum var arkada.
Şu an zaten bu gemideki en güçlü şey titanyum, bir de obsidyen olsa aslında güzel olurdu ama.
Arkadaşlar obsidiyeni çıkartamadık.
Bu arada arkadaşlar bana sorarsanız arkadaşlar geçecek.
Oha hala vurmaya devam ediyor. Hayır.
Ama arkadaşlar sürekli mavi butona basıyor ve koltuktan ayrılıyor.
Mor butonu. Arkadaşlar ama eli kayıyor çünkü benim de ilk oynadığımda öyle oldu. Hepsi gelişmemiş hesaplar zaten.
Artık böyle gideceğim. Arkada daha çok yük var ya.
Aha.
Hem motorun gitti zaten.
Ya da amacım oydu.
Balonun da mı gitti?
Tamam, bilmiyorum. Ama zaten
Bas bir şuna. Kırmızı tuşa.
pardon arkadaşlar unuttuk size. Evet arkadaşlar ben bu böyle bir karar aldım. Çünkü yani şimdi arkada arkaya çok yük verdim. Onu çok çok yük vermemişim. Yani şu an benim o yere bile gelmem biraz zor.
Arkadaşlar şu an ön kaldırarak gidiyor.
Aynen. Bu arada burası neden Sünger Bob Kare Pantolon'un ev mahallesine benziyor?
Ya balık haritası gibi bir şey yapmışlar işte.
Evet arkadaşlar tekrardan zar, zarlı bölümdeyiz.
Ah, az önce takıldı haritaya geldi. Bu haritayı bu sefer geçebilecek gibi duruyor. Ama durun bakalım.
Bakalım arkadaşlar, evet balonumuz gitmiş bulunmakta.
Evet. Evet. Koltuğu gitti ve ölüyor ve öldü.
E, öldüm. Arkadaşlar başka şeyim yok. Yan oyunu kazanamadım.
Şimdi öbür hesaba.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, öbür hesap.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi ben de gemime geçtim arkadaşlar. Şöyle çık.
Arkadaşlar canlı yayındayız. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar kamera koydu.
Arkadaşlar buradaki kameradan bakıyorduk. Ee, arkadaşlar e, benim gemim bayağı bir e, işte arkadaşlar böyle bir sağlam oldu. Şu şekilde arkadaşlar kafama bir şeyler gelmesin diye arkadaşlar
Yalnız nasıl gireceksin içine?
o kısmını düşünürüz. Evet arkadaşlar jetpack'imizi
Ve gemisine biniyor. Evet.
yok.
Jetpack çok mu işe yarıyor?
Ya jetpack aslında uçma eşyaları şu an yasak olmadığı için kullanıyor da.
Evet.
Aslında jetpack yasak.
Ee, peki kaça alabiliriz?
Jetpack ucuz tahmin.
Ben vallahi ucuz aldım.
üç yüz elli altın mı ne? Evet arkadaşlar, şimdi başlasa çok iyi olacak. Bekliyoruz.
Arkadaşlar bu videoları komik biliyorsan like atıp abone olmayı unutma.
Evet arkadaşlar, olduğu yerde ayağa kalktı.
Ha, ha.
<laughs> Tamam.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, artık fırlatıyor.
Fırlattı artık.
Artık ve fırlat dedik.
Başladı.
Ama benimkinden iyi olmasının ne farkı var?
Vallahi arkadaşlar balonumuz gitti.
Benimki...
<laughs> Bal bloğu tekte gidiyor. Evet arkadaşlar.
Oo arkadaşlar tank.
Kamerayla birlikte arkadaşlar kamerayla birlikte sürüyor gemisini.
Tank yaptı.
Ama bir şey diyeceğim. Çok anlamsız değil mi? Yani ben o kadar büyük kapsamlı yapmışım. Hiçbir yerine bir şey olmaz. E, ama bu küçük tekne nasıl ilerleyebilir ki o kadar?
Arkadaşlar işte biz de ona bakacağız. Evet, kamerayla birlikte sürüyor ve bakalım kamera gerçekten işe yarıyor mu yaramıyor
İki tur hakkı var.
Allah.
mu?
Arka... Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar Arkadaşlar kalkanını açtı ve kalkanı bitti.
Bitmedi, kapattım.
Bak. Arkadaşlar bitmediyse iyi ama bak bakalım kalkanına.
Bir saniye arkadaşlar kalkanımıza bakalım. Bitmemiş arkadaşlar.
Arkadaşlar yalnız şu an bir darbe daha alırsa kırılır gibime geliyor. Çünkü az önce bütün taşlara o çarptı. Arka, e, bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama baksanıza önümüz açılmış biraz. Biri önden gidiyor.
Evet fark etmedim bak.
Aynen. Ve büyük bir gemi.
Hayır bakın. Şurada bakın.
Mavi. O adamın arkasından gitsek.
En kolay.
Hayır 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 arkadaşlar en sevmediğim bölüm.
Aa, adam öldü. Arkamızdan çok hızlı bir araç geliyor.
Arkamızdan.
Siyah. O geliyor. Aa.
Oo bir uç.
O.
Uçma bug'ıyla geçti arkadaşlar. İsterseniz size o bug'ı bu, bu videoda göstereyim arkadaşlar. Ee, yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü bu aralar o bug'ı yapan kişilerde de olmuyor bazen. Çok bozukluk çıkabiliyor. Ben deneyeceğim sizinle.
Şu taraftan git. En kolay yer.
Evet arkadaşlar.
Ups.
Evet arkadaşlar, burası birazcık kötü.
Kristal bölüm.
Kristal bölümü arkadaşlar.
Önde biri var.
Aa, öndeki e, gemiyi takip et. İçinde az önce gördüğümüz mavi araç. İçinde insan yok ama. Kırılmış. Oha. Oha.
Adamlar zıplıyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tekerin altına e, zıplama şeyi koymuş.
Ama sana kolay şey geldi. Baksana. Bak.
Arkadaşlar bu arada ee,
Abi bir dakika.
Arkadaşlar bu arada aslında çok zor çünkü ona vuruyor. Bir kameradan çıksana.
Bir şey diyeceğim. Bana çok bana çok zor geldi. Buna çok kolay haritalar geldi. Baksanıza. Kristal mantar.
Kristal en, bu harita en zorları.
Z uç uç. Uçamadı artık.
Arkadaşlar bu harita en zorlarıydı ve tekrar başlıyor arkadaşlar.
Kim vurdu ona?
O topla, o bölüm top bölümü.
Ha.
Toplardan kaçması lazım.
arkadaşlar
Arkadaşlar durun, zıplama tuşuna basılı kaldı.
Şimdi bir dakika.
arkadaşlar ya.
Bence bir kutu aç.
Arkadaşlar ay dur. Ay, yükle. Dur.
Evet, evet.
Yükle. Evet arkadaşlar tekrar geliyor gemisi.
Bence bir gemi aç yani. Ta, sandık aç para.
Evet. Bakın arkadaşlar şöyle dükkana neler neler var.
Ee,
Balon var. Üç tane balon.
üç tane balon kırk beş altın ve alıyor mu? Aldı.
Aldım. Her videomu aldım arkadaşlar.
Bence bir yan yan bir de üst.
Aynen öyle yapacağım. Evet arkadaşlar. Evet balonlarımız burada.
Evet arkadaşlar sizi bekletmemek için hızlı hızlı yapıyor.
Ve üç işte bu. Evet arkadaşlar. Şuradan jetpack'imizi elimize aldık. Arkadaşlar jetpack'i bu şekilde kullanıyorsunuz. Yani
Üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. O kadar basit.
Basılı tutuyorsun işte en kolayı.
Arkadaşlar bu en basit jetpack'ten ve daha bence iyisine gerek yok. Bu jetpack'in belli bir uçma sınırı var. Melek kanadı Robux'lu. Ee, ben almayı düşünüyorum melek kanadını. Çünkü daha fazla yükselebiliyorsunuz ve onun sınırı yok. Ee, sonuna kadar uçabiliyorsunuz yani istediğiniz kadar.
Kaç Robux peki?
iki yüz elli Robux mu neydi?
İyi, iyi alırım ben.
üç yüz de olabilir.
İyi, iyi sıkıntı yok bana.
evet arkadaşlar ve ben tekrardan kafamı koruma altına alıyorum.
Şu an ee, Rob, Minecraft'taki bug'ı kullanıyor sanırım arkadaş.
Ve arkadaşlar başlasın. Ve evet.
Evet bakalım.
Kapatmadım.
Koy oraya. Or
Yerleri kapattık.
Şuraya da koymadın.
Arkadaşlar e, ona tüyo verme.
Tamam. Neyse neyse sıkıntı yok.
Neyse.
Hadi fırlat artık.
Evet arkadaşlar. Ve şimdi bir, iki, üç.
Fırlat.
Fırlat.
Evet arkadaşlar yine başladı ve direkten bal bloğu gitti.
Bence böyle sür.
Arkana baksana.
Evet arkadaşlar bal blokları gitti.
Dur dur. Dur şunu bir patlat.
Ah.
Patlat şimdi bas. Ha.
Oo.
Aynı bölümler geldi bana.
Aa! Her şey aynı anda ateşliyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, üç adet balonumuzu da attım.
Evet arkadaşlar, böyle renkli renkli gidiyoruz artık. Evet, hızlanıyor.
Arkadaşlar benim ben bu oyunu şöyle bitirmeye çalıştım. Engeller çok azsa aralarından geçmeyi denedim ama benim çok şansım yaver gitmedi.
Uf. Arkadaşlar bakın, eğer oyunda
Arkadaşlar onun şansı hiç yaver gitmedi. Çünkü o top bölümü çok güçlü top vuruyor ve ıı, gemideki parçalar hızlı kırılabiliyor.
Aa, bunu kullan...
hani
Ay bir dakika.
ayrıca arkadaşlar size bir tane de tüyo vereyim. Eğer oyunda tank mank yapacaksanız ee, bu kameradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın.
Ama kamera kullanırken çok taşa falan bunlara değiyorsun. Fark etmedin mi?
Evet arkadaşlar, çünkü geminin genişliği var.
Hayır, bir de kameraya bakıyor.
Belki kamera çarpmıyor ama kameraya göre oynuyor.
Hayır, kameraya çarpmıyor ama kameraya kamera bakınca diğer yerleri göremediği için kaçamıyor. Hep düzü görüyor.
Evet arkadaşlar, ama bu onun tercihi, biz ona karışamayız.
Evet doğru.
Evet arkadaşlar, çünkü bu bir, bu e, arkadaşlar e, tam ortalıyor.
Bir arkadaşımız saatli mi, elektronik mi, dişli bölümüne gel geçiyor.
Aynen arkadaşlar. Dişli bölümünden geçiyoruz şu an.
Saat dişlisi bölümünden geçiyor ve oyun ve
Aa.
Hayır hayır.
Gamers bölümüne geldik. Kamerası yüzüstü düştü.
Aa, aa,
Ve evet, gerçek hayatta ise böyle gözüküyor. Evet, öndeki pizza Lezza'ya vurdu.
Hop.
Ama oyun karakterleri onu öldürmeye çalışıyor. Ee, bayağı bir parçasını kırdılar yalnız. Fark eden var mı bilmiyorum.
Ama üstünü kapattığı için şu an çok dayanıklı.
aa, aa.
Derken
Koltuğu kırdılar.
Zıp direkt ne zaman kullanacaksın peki?
arkadaşlar jetpack
Daha değil, daha değil, daha değil. Burada bir tane platform var.
arkadaşlar hala dayanıyor. Ama nasıl dayanıyor ben de bilmiyorum. Ayağı gitmiş bu arada. Bak karakterin ayağına baksana.
Yok, onlar göçük. Kafam diyor.
E, ayağına bak.
Evet arkadaşlar ayağına bak ayağına.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda e, kolunuz ayağınız falan kopabiliyor. Yani e, siz bir tane parçaya değdiyseniz bir yeriniz kopuyor.
Evet.
O da şeye değdi. O değmedi ama ona ateş ettiler ayağına. Bakın şu an ayağı yok sanırım. Yani sanırım.
Sen kristal bölümünü zorlanmamış mıydın?
Arkadaşlar kristal bölümü aslında çok zor. Bu bölümden uçarak geçilmiyor çünkü yukarıda sarkıtlar var.
Evet. Arkadaşlar e, ben galiba burayı denedim arkadaşlar. Üst kısmından geçemiyorsunuz.
Evet arkadaşlar ben eskiden bu kristal bölümünü gördüm. Ya arkadaşlar ben bunu çok oynamıyorum. Alt tarafı arkadaşlarım oynadığını falan görüyorum. Öyle.
Arkadaşlar yine az önce öldü, top bölümüne geldi. Top bölümündeki toplar çok güçlü. Çünkü onlar bizim toplarımızdan değil.
Hayır şimdi zar, zar bölümü.
Top.
Aa, top harbiden.
Yanda, yanda şeyler var.
Ben burada kalkanı açıyorum arkadaşlar. Çünkü yani kalkan dayanacaksa veya gidecekse arkadaşlar bu toplardan gitsin arkadaşlar.
E şimdi mi gitsin diyorsun? Bence de mantıklı.
Arkadaşlar iyi bir yerde açtı bence kalkanını.
Çünkü parçalanabilirdi.
Evet kapattı ama yine açmalı bence. Ve oy.
Kırıldı.
Evet arkadaşlar.
Kırıldı ve arkadaşlar aşırı iyi. Çünkü arkadaşlar karakter içeriye göçmüş, yani sıkışmış.
Aa, zar bölümüne geldin şimdi şimdi.
Ay, burada bitti.
Zıpla! Uç uç.
Uçamadı.
Ve arkadaşlar hemen girip gelelim.
Ve sırada Alistan Yük hesabımız var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Hazar Ali Pazar adlı hesaptayız arkadaşlar. Ee, Alistan Yük hesabında birazcık sıkıntı çıktı. Bu hesaba geçtik arkadaşlar. Şimdi ben size bir söz vermiştim. Size bal bloğu ile yapılan yanımızdan hızlıca geçen adamın taktiğini göstereceğim arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Alta bir tane böyle iki tane koyuyorsunuz. Sonra yanları yapıyorsunuz. Buraya bir kare oluşturacaksınız.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen bu e, blok hemen adı neymiş dur bakayım. Menteşeyi arkadaşlar bunun üstüne koyuyorsunuz. Sonra kendiniz bunu.
Arkadaşlar bu arada şuraya bir tane daha blok ekledik. Bu şekilde.
Sonra arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Bunun üstüne çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bal bloğu hiçbir bloğun yapamadığını bir şey yapıyor. Sizi yapıştırıyor.
Ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir şey mi vardı?
Ve başlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yanımızdan geçen adamın taktiği buydu.
Oh, oh. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zıplayarak da gidebilirsiniz.
Oha Alpazar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bu ne? Oyunda.
bizim ad-, az önce yanımızdan giden adamın yaptığı şey işte buydu. Bizi bu şekilde aldattı ama.
Tabii ki de yanımızdaki arkadaşımız o kadar zeki çıktı ki bu oyunda.
Arkadaşlar ben böyle arkadaşlar
Adam sona gidiyor.
Arkadaşlar şimdi sakin, şimdi sakin, şimdi sakin. Yavaş, yavaş, yavaş. Arkadaşlar bu oyunda, bu taktikte burası çok zor ve yetişemedik, evet.
evet.
Çok fazla geçtik ama arkadaşlar sondaki bir sandık olduğunu ve haritaları hızlı hızlı göstermiş oldum. Ee, birinci hakkım buydu.
Bu taktiği bir daha yapabilir miyiz?
İkinci akta da arkadaşlar o sandığa gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu bu taktikle.
İkinci hakkı bu taktikle. Tamam arkadaşlar, ben hemen gemiyi hazırlayıp sizin ya-, size gösterdiğim gibi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar ve
Şimdi arkadaşımız yaptı ve geldi. Hadi bakalım.
arkadaşlar aynı şeyi yaptık ve başlatıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlarıma şöyle bir şey diyeyim. Şimdi e, bu video en az yüz like gelirse e, sizin gemilerinizi deneyeceğiz dedik ama bunu Bunu bir bug olarak düşünün.
Benim
Bu bir gemi sayılmıyor arkadaşlar. O yüzden aha ben bu gemiyi yapacağım diye lütfen sevinmeyin yani.
Ama yine de oyunu bitirmek için yapabilirsiniz ama oyunu bitirmek
Hevesinizi bunu para kasmak için kullanabilirsiniz.
Ama tabii Barbulu da zor, e, nadir e, şeyden çıkıyormuş.
Ee, sandıklardan çıkıyor sanırım.
Ve satılmıyor.
Ee, satın. Ay arkadaşlar ya.
Ay!
Tam oha.
Oha. Arkadaşlar karakter çarpıldı.
Bir dakika arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar.
Arkadaşımız ikinci turunu da kaybetti ama onu çok merak ettiğimiz için bir tur daha
Arkadaşlar
bence de arkadaşlar.
yaptırabiliriz.
sizin için ben bu oyunu bitirmeden gitmeyeceğim ve bu oyunu bitir bu oyunu bitirmeden gidersem artık bu hesabı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, oyunu bitirmeden gitmeyeceğiz.
Hazar Hazar hesabı diye bir şey olmayacak. Ben bu oyunu bitireceğim. Bana ne ya? Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yine ben ve <laughs> yine o bug'a soktuğum gemi ve yine başlattık arkadaşlar.
Gemi değil, az önce kendi ya.
Bu arada arkadaşlar nasıl oluyor ya?
Arkadaşlar gemi değilse de ben buna e, gemi diye hitap edeceğim. Çünkü başka bir isim bulamadım arkadaşlar. Bug'a da benzemedi.
Arkadaşlar hemencik arkadaşlar hemencik
Bak bu adam da yapmış.
Arkadaşlar bakın şu an harit
ses efekti. Helikopter, helikopter.
Arkadaşlar şu an üstümüzdeki adam da bu taktiği kullandı.
Maratı helikopter.
bakın ar- arkadaşlar sizin için sizin için şu an ekipçe oyunu bitirmeye çalıştık.
Tamam tamam.
Helikopter.
Azıcık azıcık azıcık. Tamam tamam.
Helikopter, helikopter.
Aha.
Ve evet arkadaşlar oyunun sonuna geldik.
Para helikopter. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar size haritaları üstten göstermiş oldum. Bakın mor bir adam geliyor. Evet bakın o da aynı taktiği yapmış. Görenler gördü. İsteyen bakın bakın bakın. O da aynı taktikle gidiyor ama o tahta bloğu da kullanmış. O yüzden onunki birazcık sıkıntı.
Aynen.
Bakın haritadan çıkıyor.
Aynen.
Evet üstümüzde uçuyor ve geldi o da. Dur bakayım. Evet geldi.
Evet arkadaşlar.
Oha.
O.
Trollendik arkadaşlar.
Adam adam
Bir saniye arkadaşlar. Biz yine aynı yere gelip de gel, gelip de gelelim.
bir dakika arkadaşlar.
Ha, durdurmuyor. Parmak.
Evet arkadaşlar gene geldik.
Evet arkadaşlar yine aynı yere geldik.
Geldik.
Bu arada yalan atmıyorum. Aha adam sandığı açıyor. Durun uzak duralım, yine çarpılmayalım.
Bence bir dene.
Evet.
Bir şey olmaz. Adam bütün her şeyi alacak ya.
Ha, sandığın içine girmeye.
O kendi sandığını açtı arkadaşlar. Şimdi biz kendi sandığı açtığımızı.
Şimdi biz de kendi sandığımızı açacağız. Ve açıyoruz evet arkadaşlar.
Açış efekti.
Ve evet.
Kaç altın geldi?
O bayağı bir...
Bilmiyorum arkadaşlar, şu an geldi ve içine girdim. Evet. Sandığın içine duramadım neyse. Bakın size kaç tane altın bloğunuz varsa o kadar oyunu bitirmişsinizdir. Evet bakıyoruz. Oyunun sonunda yirmi beş altın veriyor arkadaşlar. Ee, normal olarak da öyle veriyor.
Ama arkadaşlar biz normal olarak geçmediğimiz için arkadaşlar öbürki altınları bize vermedi.
Ve arkadaşlar bu video bu kadar olsun mu?
Evet olsun.
Evet.
Ve
Evet arkadaşlar size sözümüzü tutmaya çalıştık. Hepimiz üç farklı hesaptan yapmaya çalıştık.
Ben e, o bug'la yapmayı başardım. Çarpılmasaydık belki daha iyiydi ama olsun.
Evet.
Siz de çarpılacağınızı öğrendiniz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden daha tedbirli olursunuz.
Evet. Arkadaşlar bu video burada bitti. Sizi çok seviyoruz. Bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye bye.